Validem.
Aslan evladım benim. Saati nasıl Hürrem? Ne diyor hekimler?
Sırtındaki bu yük geçer mi bilmiyorlar. Fakat ağrısı sızısı kalmadı. Uykusu da düzeldi.
En azından acı çekmeyecek.
Evet. Sen nasılsın Süleyman? Niye acele ettin? Biraz daha istirahat etseydin.
Kaygılanma, iyiyim ben.
Şükürler olsun. Öyle kötü günler yaşadık ki. Sen hasta yatağındayken neler yaşandığını bir bilsen. Meğer ne çok seveniniz varmış.
Ben her şeyi biliyorum Hürrem.
Nasıl? Kim anlattı?
Kimsenin bir şey anlatmasına lüzum yok Hürrem. Ben her şeyi gördüm. Yaşadım. Hissettim.
Validem, hünkârımız geliyorlar.
Senin ne işin var burada? Dairenden çıkmayacaksın demedim mi?
Sultanım ben...
Çabuk git, gözüm görmesin.
Aybige, yerine geç.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Seni böyle gördüm ya, Yüce Rabbime şükrediyorum.
Sağ olun validem. Dualarınız sayesinde ayaktayım.
Geçmiş olsun hünkârım. Çok korkuttunuz bizi.
Seni ahlaksız utanmaz. Allah bilir ne yalan anlattın hünkârımıza da bana karşı doldurdun onu.
Haddini bil. Sen kimsin de benimle öyle konuşuyorsun?
Öyle kaçıp gitmek yok. Bana iftira atıyorsun. Sana bunun hesabını soracağım.
Mahidevran, sen beni neyle tehdit ediyorsun? Ben daha dün elimde zehirle dolaşıyordum. Hünkârımıza bir şey olursa kendi canıma kıyacaktım. Ama sen ne yaptın? Hünkârımızın iyileşmesi için dua edeceğine ölmesini bekledin. Kendini Valide Sultan ilan et.
Senin dilini koparırım.
Yeter artık. Benim burada olduğumu unuttunuz galiba.
Validem, alenen yalan söylüyor.
Kes sesini Mahidevran. Konuştukça batıyorsun. Ben seni gözlerini gördüm. Neler düşündüğünü, ne hayaller kurduğunu biliyorum. Sus artık. Evladınla burada olduğuna şükret ve sus.